Uzun vadeli yatırımın sizi nasıl bir yola doğru götüreceğini anlatarak bu videoya başlamak istiyorum. Şimdi sizden ricam arkadaşlar, ekrana gelecek olan grafikleri dikkatli bir şekilde izlemeniz. Görüldüğü gibi sabır ve dolar maliyeti ortalaması yaparak her halükarda zirve noktaları görebiliyoruz. Bana piyasalar ne durumda diye yazan arkadaşlar oluyor. Onlara piyasamıza henüz çıkmış olan şu haber görselleriyle cevap vermek isterim. Bitcoin ve altcoin'lerde ciddi bir düşüş yaşanırken bu durumun şu aşamada hiç mi hiç önemli olmadığını belirtmek isterim. Hatta bu durumun bir alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini de daha öncesinden söylemiş idim. Neler olup bittiğini anlamak isterseniz bir iki gün önce paylaşmış olduğum şu videoyu kanalıma giderek izleyebilirsiniz. Kripto para pazarında renkler kırmızı iken yapay zeka alanında çok önemli gelişmeler olmakta. Yapay zekanın gelişimi açısından devrim yaratan şirket kuşkusuz Nvidia şirketi. Geçtiğimiz gün A B D'de düzenlenen Nvidia G T C etkinliğinde yepyeni teknolojiler ve yapay zekanın geleceği konuşuldu. Bu etkinliği gözünüzde olabildiğince büyütün arkadaşlar. Çünkü süper bilgisayarların gelişimi ve bunun akabinde yapay zekanın ilerleyişi buradaki katılımcılar ile birlikte olacak. Bu etkinliğe katılan şirketlerin toplam piyasa değeri şu an itibariyle yüz trilyon dolar değerinde ve etkinlik yirmi bir Mart tarihine kadar devam edecek. Bu etkinlik içerisinde birçok işbirliğinin de duyurulacağından eminim. Tabii açılışı Nvidia şirketinin kurucusu yapmış olduğu ve burada çok önemli yeni teknolojilerden bahsetti. Bu gelişmeler adeta devrim niteliğinde arkadaşlar. Yapay zeka teknolojilerini derinden etkileyecek bu gelişmeleri birazdan sizlere anlatacağım. Ek olarak bazı yeni sizlere bahsedeceğim yapay zeka coinlerini de bu video içerisinde bulacaksınız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Bu tip düşüş dönemlerinde gelişime özellikle daha fazla odaklanmak, market tekrardan yönünü yukarıya doğru çevirdiği zaman portföylerinize olumlu bir şekilde yansıması açısından çok önem teşkil ediyor arkadaşlar. Gelişim peşinde koşmak çoğu kişiye zor gelir. Çünkü çoğu hızlı ve çok kolay para peşinde koşmaya odaklıdır. Herkes kolay para peşinde koşmayı sever tabii ki ama Bunu minimum riskler alarak yapmak gerekir. Bu durum akıllı yatırımcının alabileceği en önemli kararlardan birisi. Şu an ortalıkta dolaşan shitcoin haberleri küçük yatırımcının faydasına olan bir durum değil, hatta onların bakiyelerini bu alana doğru çekerek çoğunluğun parasını alma amacını gütmektedir. Tanımadığınız birilerinin cüzdanlarına değerli coinlerinizi gönderip ıvır zıvır tokenler peşinde koşmak kumarın da ötesinde bir tutumdur. Bu durum genel olarak bakiyelerin hızlı bir şekilde eksiye doğru gitmesine sebebiyet verecektir. Kazanan elbette olacaktır arkadaşlar. Fakat bunlar tabii ki göz boyama niteliğinde çok ufak bir zümre kazanç, çok büyük bir zümre kayıp şeklinde sonuçlanacaktır. Hiçbir değer üretmeyen, sadece bir iki kişinin inisiyatifinde olan projelerin sonu her zaman hüsranla sonuçlanmaktadır. Bu hatırlatmayı da piyasada sıcak dönen bu haberlerin olduğu bir ortamda yapmış olayım. Nvidia C E O'su Jensen Huang açılış konuşmasında yapay zekanın tam olarak kalbine dokunabilecek yeni teknolojilerden bahsetti. Konuşmadan çıkardığım ana felsefe üretken yapay zekanın geleceğin en büyük teknolojilerinden biri olmasıydı. Nvidia şirketini çok iyi anlamamız gerekiyor. Onlar kendilerinin ruhunu şu üç tane alandan ibaret olduğunu dile getiriyor. Tabii ki bizim en çok ilgilendiğimiz kısım yapay zeka. Blok zinciriyle entegre olmuş olan yapay zeka projelerine tam da bu dönemlerde odaklanmamız gerekmekte. Bu odağı oluştururken ön plana çıkartacağımız anahtar kelimeler üretken yapay zeka olacak. Bu alana hitap eden kripto para projelerinden birazdan bahsedeceğim. Şimdi isterseniz Nvidia şirketinin üretmiş olduğu bu üretken yapay zekaların neler yapabileceğiyle ilgili birkaç görsel izleyelim. Neler olup bittiğini iyi anlamalıyız. Çünkü geleceği iyi anlamalıyız. Geleceğin ne yöne doğru gittiğini iyi analiz edersek de o doğrultularda da adımlar atabiliriz. İnanın bana, kısa yoldan mesailer geçirerek, yüksek riskler alıp yüksek stresler alarak para kazanmaya çalışmaktansa uzun vadeli sakin bir kafayla ve düşük bakiyeleri besleyerek çok daha büyük rakamlara ulaşmak mümkün. Bunun daha önce nasıl olduğunu sizlere anlatmış idik. Warren Buffett'ın şu sözlerini kesinlikle unutmayın. Başkalarından daha akıllı olmanız gerekmez.
Onlardan daha disiplinli olun yeterli. O halde yolumuza tam olarak bu şekilde devam edeceğiz. Nvidia C E O'su açılışta yine çok önemli bir teknolojiden daha bahsetti. Yeni bir G P U, ismi Blackwell. Alışılan G P U'ların aksine bu gelen Blackwell bir platform olarak karşımıza çıkacak ve özellikle yapay zeka geliştiren şirketlerin çok daha yüksek hareket kabiliyetleri kazanmasına olanak tanıyacak. Daha hızlı G P U, daha hızlı bir yapay zeka anlamına gelmekte. Blackwell ile birlikte yapay zekanın da bu şekilde hızlandığını göreceğiz. Blok zincir teknolojisiyle entegre yapay zekaların ise bu hızı daha yüksek seviyelere çıkarabileceğini de düşünüyorum. Şimdi dönelim blok zincir teknolojisi üzerinde geliştirilen yapay zeka projelerine. Açılıştan dinlediğim ve aldığım notlar doğrultusunda birkaç niş sektöre odaklanmanın faydalı olabileceğini düşünüyorum. Nvidia C E O'su Jensen Huang şu alanlara özellikle dikkat çekti arkadaşlar. Yapay zeka ile üretilecek dijital ikiz, yine yapay zeka destekli hava durumu tahminleri ve son olarak yapay zeka destekli sağlık hizmetleri. Bu alanları göz önünde bulundurarak blok zincir teknolojileri üzerinde çalışan birkaç proje araştırmasına girdim. Şimdi isterseniz biraz da bunlara bakalım arkadaşlar. Evet, daha önceden de anlatmış olduğum Singularity Net ve A G X aslında piyasada yapay zeka alanında oldukça popüler bir kripto para projesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun birçok hizmet barındıran bir yapay zeka pazar yeri olarak özetini çıkarabiliriz. Aynı zamanda dünyaca ünlü Sophia robotunun geliştiricileri SingularityNet projesinin de aynı zamanda geliştiricileri arkadaşlar. Ekosistemlerinin yelpazeleri oldukça geniş, detaylı aslında incelememi isteyen arkadaşların SingularityNet Ahmet Zd yazarak kanalıma gitmelerini tavsiye ederim. Burada özellikle biz Nvidia şirketinin C E O'sunun bahsetmiş olduğu alanlara birazcık odaklanacağız. Özellikle dijital ikizle alakalı Twin Protocol isimli bir çalışması bulunuyor SingularityNet projesinin. Burada bu gelişmeyi ilerletebilirlerse oldukça faydalı bir yapay zeka iletişimi sağlamış olacaklar bu alanda. O yüzden SingularityNet dijital ikizle ilgili blok zincir teknolojileri içerisinde çok da fazla bulunmayan bir işi yapıyor diyebiliriz. Bununla beraber yine sağlık hizmetleri alanında birden fazla projeleri bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Awakening Health projesi arkadaşlar. Bu sağlık hizmetleri yaşlılarla alakalı, yaşlıların ömrünün daha fazla ne kadar uzatılabileceği, daha sağlıklı nasıl yaşayabilecekleri ile ilgili bir proje. Bunun dışında Rejuve A I isimli projeleri var. Bunlar da yine sağlık hizmetleri ve özellikle bu D E S C projeleri, yani blok zinciri üzerinde kurulmuş bilim hizmetleri olarak da bakabilirsiniz. SingularityNet'in bu ayakları da bu tarafta bulunuyor. Bu projenin ekosistem ayaklarını ciddi oranda araştırmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sadece token bazlı bakmayın. Bu alanda dediğim gibi örnek olarak vereceğimiz bir proje olmasından kaynaklı A G X projesini buraya yerleştirmiş olduk. Bir diğer projemiz Dynex projesi. Bu da sağlık hizmetleri başta olmak üzere birçok alana hitap eden G P U madenciliğine dayanan bir bilgi işlem projesi arkadaşlar. Özellikle kendisine ait bir blok zinciri bulunmakta. Yani kendi ağı üzerinde işlemlere olanak tanıyan bir yapısı var ki bu oldukça önemli bir durum. Bunların dışında geleneksel bilgisayarları, yani şu an bizlerin kullanmış olduğu bilgisayarları nöromorfik çiplere dönüştürme amacı bulunmakta. Bu özelliğiyle de özellikle DePIN anlatısına bir atıfta bulunduğunu dile getirebiliriz. Bazı kullanım durumlarına baktığınız zaman işte yapay zeka, sağlık hizmetleri, bilim gibi, mimari gibi bazı noktalara parmak basıyor ve akıllı şehirler gibi yine bu da esasen DePIN ve yapay zekanın bir araya gelerek bir proje çıkartılması olarak bakılabilir. Aynı zamanda bir katman bir çözümü olduğunu da söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Madenciliği de yapılıyor ve hacimsel bazlı olarak gerçekten piyasanın sığ projelerinden diyebiliriz. Tabii bu bir risk getirebilir ama ve lakin bahsedilen gelişmeler devam ederse yapay zeka kategorisi, Layer bir kategorisi, sağlık hizmetleri kategorisi gibi madenciliği de aynı şekilde devam ederse Dynex gibi projelerin önünün açık olabileceğini söylememiz gerekiyor. Bir diğer projemiz Axon D A O. Bu da sağlık hizmetleri başta olmak üzere birçok alana hitap eden G P U madenciliğine dayanan bir bilgi işlem projesi arkadaşlar. Bir önceki projemize benzerliğiyle dikkat çekiyor. Yine merkeziyetsiz bilim diye tabir ettiğimiz D E S C projelerini finanse etmek için, inşa etmek için ve desteklemek için tasarlanmış bir D A O projesi olarak bakabilirsiniz. Yani buradaki tokenları içerideki karar mekanizmasının çalışabilmesi açısından ortaya çıkartılmış bir aslında token diyebiliriz. Burada merkeziyetsiz klinik araştırmaları hedeflenmekte. Özellikle ve detaylarına biraz daha indiğimiz zaman demans, Alzheimer, ultra ses terapileri vesaire böyle çalışılması zor olan esasen alanlarda klinik araştırmaları merkeziyetsiz bir şekilde ve G P U tabanını bu tarafa yayarak kullanılmasını sağlanan bir proje olmasıyla ön plana çıkıyor. Bakın bu tarz projeler hep öncü projeler olacak. Sağlık hizmetlerinin, yani bu D E S C projelerinin bir hype yaşaması gerçekleşirse bunları değerlendirmek gerekebilecek. O yüzden biz defterlerimizin bir kenarına bunları not alabiliriz. Tabii ki anlattığımız projeler yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Herkes kendi araştırmasını yapacak. Ben burada biraz daha eğitim amaçlı ne nedir ne ne değildir amaçlı sizlere bazı şeyleri sunuyorum. Şimdi grafik analizi isteyen arkadaşlarım oluyor. Onlar için de bir ufak ve hızlı grafik analizi yapmak isterim. Öncelikle kripto toplam piyasa değerine bakıldığı zaman iki haftadır kırmızı yakan bir yapıyla karşı karşıyayız. Esasen şu alana kadar teknik anlamda herhangi bir sorun yok. Yani iki virgül yüz kırk bir trilyon dolar seviyelerine kadar bir geri çekilmede Problem yok. Onun altına sarkarsak bir seksen dört trilyonlara kadar geri çekilmeyle devam edeceğiz gibi gözüküyor kırılım gerçekleşirse, ama ben alımların devam etme olanağının, olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte Tether dominasyon grafiğine baktığımız zaman önceki videolarımda ne demiştim? Şu dört doksan üç beş seviyelerine doğru bir yükseliş gelme ihtimali hala söz konusu. Bu bir retesttir arkadaşlar. Özellikle şu alana dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burası bir retest alanıdır. Şu turuncu alanımız. Buradan sonra tekrardan geriye doğru bir düşüş ihtimali çok yüksek olasılıkladır. Bununla birlikte Bitcoin'in grafiğine bakıldığı zaman tabi düşen tepeler oluşturmaya başladı. Fakat şu an yatayda altmış bin beş yüz dolar seviyeleri kritik destek seviyesi olarak kısa vadede durmakta. Bunu belirtmek isterim. Bunun altına doğru sarkarsak işte elli sekiz bin dokuz yüz elli dokuz bin dolar seviyeleri ikinci al bölgesi olarak çalışacak. Panik ve sıkıntı yok. Düşüşlerle ilgili ne yapılması gerektiğini esasen videonun başında da ilettim. Bunun dışında Ethereum birazcık daha sert aşağı doğru geldi arkadaşlar. Kısa vadeli üç bin elli, onun altında da iki bin dokuz yüz dolar seviyeleri güzel bir al bölgesi. Bakınız birkaç gün öncesinden dört bin dört bin yüz dolar seviyelerinde almak isteyen bir piyasa varken şu an itibariyle üç bin yüz dolar seviyelerindeki Ethereum'u acaba gözüyle bakılmasının ne kadar mantıklı olabileceğini cevabını esasen sizlere bırakıyorum. Evet, bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok alana böyle değişik bir şekilde girmeye çalıştım. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomuzu beğenip güzel bir yorum bırakarak bunu bize gösterebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.